Arkadaşlar ben çok güzel Minecraft e, Pocket Edition'da e, nasıl server açacağımızı göstereceğim arkadaşlar. E, gerekli olan uygula uygulamalar Multiplayer for Minecraft P. Arkadaşlar Play Store'a girin. <clears throat> Buraya e, üstteki yazma yerine Multiplayer for Minecraft P yazın. For Minecraft ya mane ya Mine Minecraft Multiplayer for Minecraft P yazdıktan sonra arkadaşlar karşımıza şöyle bir resim çıkacak. Ona tıklayın. Ben ekledim burada. Şimdi bunu açın. <coughs> Hadi. <coughs> Heh. Tamam arkadaşlar, böyle bir şey çıkacak. Ee, şey şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bura böyle dursun. Hmm. Minecraft'a girelim. Önceden açtığımız bir tane server veya daha yeni açacağımız bir server seçelim. Bir dakika, ben bunu sileyim. Tamam. Şey. Şimdi bir tane server seçtik mesela. Bunu seçtim ben. Ya neden girdim ki? Şimdi buna isim verelim biz. Ee, bunun ismi böyle olsun. Şimdi o önceki sayfaya yine gidelim. Şimdi şöyle. Yan döndü ya ekran, neyse. Şimdi artı e, artı işaretine basın. Sonra create server deyin. Şimdi şunu sileyim. Hmm. Bunu. Ha arkadaşlar, önce kurduğumuz server nerede? Adını unuttum. Dur yine bakacağım. Adını unuttum. E K G K J K G K J. Tamam. Ya zil çaldı. K G G K G G J yok ama neyse. E, siz olan serverlar burada işte. Ve e, ben şöyle şunu seçiyorum. Mini Games. E, maksimum buradan şey var. Kaç kişilik olacak. Mesela ben üç diyeceğim ona. Yine zil çaldı.
Tamam arkadaşlar, geri dönelim. Burada serverınızın ismini yazın. Ee, burayı söylemiştim. Buraya tıkladığınızda siz olan serverlar. Ee, başka sadece yani başka birisinin girmesini istemiyorsanız, yani bu dilde susma diyor. Başka kişilerin girmesini istemeyip de sadece arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız şifre koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. <laughs> Ben zillaleyip geliyorum. Tamam arkadaşlar, geri dönelim. Şimdi e, en son nerede kaldık? He. E, sadece kendinize girmesini istiyorsanız e, şifre kurabilirsiniz. Ben hemen server'ı kurayım. Ne? Olmadı. Şifre koyayım. Kafadan bir tane şifre. Server T V. Ha. Mini game. Tamam, şifre koymayacağım. Siz bunu e, şey yükleyip benim serverına gele, serverıma gele, gelebilirsiniz. Şifre koymadım. Paylaşmayacağım. Tamam. Ee, şimdi ne oluyor? Dondu. Ha, Minecraft'a girecek. Ee, şimdi ne oldu? Hadi. Ha, e, şunu göstereyim bir de. Şu mavi bir şey var burada. Ha, kurduğum server. Çok güzel server. Yani neyse ya, ne diyeceğim. Şu mavi şeyi anlamadım ben pek fazla. Server members dediğinde böyle şeyler çıkıyor. Bir dakika, acaba şu blok kurma yasaklandı mı şu? Merak ettim. Yo. Ya neyse. Hmm. Ben başka bir server daha kuracağım. Her serverıma girmek isterseniz isterseniz açıklamaya vereceğim şeyi, I D'sini. Yine söyleyeyim burada. beş yüz on bir seksen dört sekiz şuraya yazacaksınız I D'yi arkadaşlar. Ee, Multiplayer for Minecraft, e, bunu açın. Yap. İşte bunu kapatın. Ya bir server'ıma girdi. Neyse. Ee, işte buradan her şey silinecek. Yine oraya girebiliriz. Şimdi Multiplayer for Minecraft'taki o e, beş yüz on bir seksen dört sekiz şuraya yazacaksınız arkadaşlar. E, hadi.
E, en üstte e, Survivor Creative P V P'nin üstünde History diye bir yer yazıyor işte. Oraya tıklayın. E, I D'yi şu arama yerine yazın. Arama yerine. Oraya basın. Heh. Dur, basamadım. Heh, tamam. Of. Biraz fazla yükleniyor. Yani biraz uzun yükleniyor. Hadi ha. Buraya işte server'ın I D'sini yazın. Gösteremedim orayı. Öz- özür dilerim bunun için. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.